Evet, genel matris eniyileme, ulaştırma modellerinde e, başlangıç tablosunu oluşturmak için üç, diğer bir yöntem. E, burada en düşük maliyetli hücreden başlanarak dağıtım yapılır. Birden fazla en düşük maliyetli hücre varsa seçim rastgele gerçekleşecek. Tablonun e, tamamını dikkate alacağız. Şimdi bir örnek üzerinden yine açıklayalım. Öncelikle ne yapmamız gerekiyor? Toplam talebin toplam kapasiteye eşit olup olmadığına bakmamız lazım. Yani problemin dengeli olup olmadığına bakmamız lazım. Eğer problem dengeli ise çözüme başlayabiliriz. E, toplam kapasite otuz, beş artı on artı on beşten otuz. Toplam talepte yine otuz olduğu için problem dengeli olarak verilmiş. Dolayısıyla e, bu genel matris e, eniyilemeyi uygulayabiliriz. Şimdi bütün matrisin bütününe baktığımız zaman en düşük maliyetli hücre burada bir ile. Buraya yapabileceğim maksimum atama sekiz var, on var. En küçük olanı sekiz. sekiz birimlik bir atama gerçekleştiriyorum. Bunu yaptığım zaman bu sütun kapanmış oldu. Daha sonra geri kalanlar arasında en küçük iki tane var. iki ile iki tane hücre var. Rastgele seçim yapmam gerekiyor. Fark etmez. Buradan da başlayabiliriz. Buradan da başlayabiliriz. Buradan başladığımız zaman burası on iki, burası beş. Şu kısma beş birimlik bir atama yapabilirim. Bunu yaptığım zaman bu satır kapanmış oldu. Geri kalanlar için de en küçük olan iki. Daha önce şuradan sekiz birim kullanmıştım. Burada iki birim var. Burada on iki, beş birimli kullandım. yedi birim var. Dolayısıyla buraya iki birimlik bir atama yaptığım zaman bu satır da kapanmış oldu. Tek bir satır kaldı. Tek satır veya tek sütun kaldığı zaman zorunlu atamaları yapıyorum. beş, iki daha yedi. Şuraya on ikiye tamamlamak için beş birimlik bir atama yapabilirim. Burası dört. Burası da altı. Kontrolleri yapacak olursak beş, on, beş, dokuz, altı daha on beş. Sütunlar için yapalım. beş, yedi, on iki, sekiz, dört ve altı. Böylece başlangıç çözümü x bir bir eşittir beş, x iki bir eşittir iki, x iki iki eşittir sekiz, x üç bir eşittir beş, x üç üç eşittir dört ve x üç dört eşittir altı ve Z değeri de buradan seksen dokuz olarak elde edilir. Maliyetlerle iki çarpı beş artı iki çarpı iki artı diye devam ediyoruz. Bu şekilde seksen dokuz olarak elde edilir. Bir tane de en büyükleme örneği yapalım. Yine dört tane bölge var. Merkezlerde üç tane. Evet, sağ üç köşelere getirileri, karları yazacak olursak burası sekiz, dokuz, on dört, altı, on iki, dokuz, on, on üç, on altı, dokuz, yedi ve beş biçiminde. Kapasiteler sırasıyla birinci merkezin kapasitesi otuz, ikinci merkezin kapasitesi elli, üçüncü merkezin kapasitesi kırk. Taleplerde birinci bölgenin kırk beş, ikinci bölgenin yirmi ve üçüncü ve dördüncü bölgenin de otuzar birimlik talebi var. İlk olarak problemin dengelenip, dengeli olup olmadığına bakmamız gerekiyor. Toplam kapasite ee, otuz beş, elli daha seksen beş, kırk daha yüz yirmi beş, kırk beş artı yirmi, altmış beş, doksan beş ve otuz daha yüz yirmi beş. Problem yine dengeli. Bir sefer en büyükleme problemi. En büyükleme problemi olduğunda e, en düşük maliyet değil, bu sefer en büyük getiri gözetilerek aynı yaklaşımı uygulayacağız. Yani bütün matrise bakacağız. En yüksek getiri neredeyse oradan başlayacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi bu matrise baktığınız zaman en büyük getiri on altı ile burada. Dolayısıyla bu üçüncü bölgenin talebi otuz.
Ee, üçüncü merkezin e, kapasitesi kırk. Dolayısıyla buraya otuz birimlik bir atama gerçekleştirebilirim. Bunu yaptığım zaman üçüncü sütunu kapatmış oldum. Şimdi geri kalanlar arasında en yüksek getiri, kazanç on dört. Burada otuz birim kullandım, on birim kaldı. Burası kırk beş. Dolayısıyla buraya on birimlik bir atama yaptığım zaman üçüncü satırı da kapattım. Geri kalanlar arasında en yüksek getiri on iki. Burası elli, burası yirmi. Dolayısıyla şuraya yirmi, yirmi birimlik bir atama yapabilirim. Bu sütunu da kapattım böylece. Geri kalanlar arasında en yüksek getiri dokuz. İki tane var. Rastgele seçiyorum. İki tane olduğu zaman bunlar arasında bir tanesinin arasından birini rastgele olarak seçeceğim. Ee, şurası, şurayı seçersem şurası otuz, şurası, e, otuz beş, şuraya otuz birimlik bir atama gerçekleştirebilirim ve burayı da kapattım. Daha sonra zorunlu atamaları yapıyorum. Bir tane kaldığı için, e, şuraya beş birimlik bir atama yapabilirim. otuz beşe tamamladım. Şuraya da otuz birimlik bir atama yapabilirim. Kontrolleri yapalım. beş, otuz daha otuz beş, on daha kırk beş, yirmi, otuz, otuz, otuz beş, elli, on, otuz daha kırk yaptı. Dolayısıyla bir problem yok. Ve sonuç olarak çözümde, başlangıç çözümünde x bir bir eşittir beş, x bir dört eşittir otuz, e, x iki bir eşittir otuz, x iki iki eşittir yirmi, x üç bir on, x üç üç eşittir otuz. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı tane atama yaptım. Ee, M artı N eksi bir tane de atama yapmış oldum. M dört, üç, N dört, eksi bir, Eşittir altı. Gerçekten de altı tane atama yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ee, bu tür problemlerde daha önce de e, söylemiştik. Bu matrisin rankı en fazla M artı N eksi bir olabilir. En fazla. Daha aşağıda da olabilir. Daha aşağıda çıkarsa e, bir dejenerasyondan söz edeceğiz. Onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Şimdi e, bir üçüncü bir yöntem e, Vogel'in yaklaşım yöntemi, V A M yöntemi, başlangıç çözümü için V A M yöntemi yöntemi. Bunu bir dahaki videoda e, Vogel'in yaklaşım yöntemini de nasıl başlangıç tablosu e, oluşturduğumuzu açıklayacağız.